Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce size efsane bir kanal tanıtacağım. Arkadaşlar ProofRulin kanalı. Hatta bu kanalın linkini arkadaşlar açıklamada ve yorumlarda sabitlenmiş şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu kanal arkadaşlar şuradan baktığımızda gördüğünüz gibi benim gibi tasarım konusunda, yani logo, banner, intro ve daha fazlası şeklinde arkadaşlar gördüğünüz gibi videolar yapıyor. Mesela Pixel Lab template veriyor, logo yapımı, maskot logo falan. Arkadaşlar dediğim gibi bu kanala abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek istiyorsanız arkadaşlar bu kanala abone olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ya birçok çeşit ve güzel videolar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten kanala açıklamadan ve yorumdaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İnceleyip abone olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere PS Touch nasıl indirilir ve hatta PS cc 2019 gibi ya aynı şey sonuçta. Arkadaşlar indirme linkini yorumlarda bulabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz hatta. İndirdiğinizde arkadaşlar sizde böyle İngilizce olmayabilir. Yani Çince çıkabilir. Bunun sonunda arkadaşlar nasıl İngilizceye çevrilir onu göstereceğim. Hemen arkadaşlar buradan geliyoruz. Ayarlara giriyoruz. Hemen şuradan ayarlara girip buraya dil yazıyoruz. Hemen yazalım. Şöyle bekliyoruz şu anda. Hemen şuradan arkadaşlar durun. Aynen burada diller var arkadaşlar. Hemen buraya girdiğimizde mesela buradan dil yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada dilekle yazıyor. Sizde arkadaşlar sadece Türkçe çıkabilir. Bu İngilizce çıkmayabilir. Hatta onu da şuradan silelim. Silinmiyor galiba. Neyse. Evet şimdi arkadaşlar burada dilekle var. Dilekle de olduktan sonra sizde ya bu Çince olur ya şu Çince olur, işte ikisinden biri. Ve burada İngilizce, yani bu İngiliz yazar işte. Sonra arkadaşlar onun üzerine bastığınızda gördüğünüz gibi o dile ekliyor gördüğünüz gibi. Hatta bu dili de silebilirsiniz artık. Silinmiyor bende. Her neyse. Gördüğünüz gibi yani eğer hala uygulama İngilizce hala Çince ise bunu ya silip tekrardan deneyebilirsiniz veya şunu yukarıya falan taşıp Türkçenin önüne de koyabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar uygulamanın dili değişmez. Yani İngilizce eklediğinizde ya Türkçe olan uygulamaların ismi değişmez yani İngilizce şeklinde. Eğer değişirse Türkçeyi veya bunu silip Türkçe'ye tekrardan yapabilirsiniz. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.